Herkese merhaba. Bugün sizlere KitchenAid markasına ait Artisan serisinden bir kettle göstereceğim. E, paketi hemen hızlıca açıp geliyorum. Paketi epey bir korunaklı olduğu için çok fazla ses çıkarmamak adına paketinden çıkardım ve geldim. E, ürün iki parçadan oluşuyor. E, birincisi üst parçası, klasik suyu doldurduğumuz alan. Diğeri ise motorunun olduğu e, aynı şekilde hani elektrik gücüne bağlanan bir alt tabanı. E, kettle'ı zaten direkt bunun üzerine oturtuyorsunuz. E, bu ürün bir buçuk litreden oluşuyor. bir buçuk litre su haznesi var. E, bu ürünün ısı derecesini kaynarken seçebiliyorsunuz. Altta ısı ayarları mevcut. elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, doksan beş ve yüz derece e, olan seçeneklerden istediğinizi tercih edip o ısıda e, istediğiniz şekilde ısıtabiliyorsunuz. Bir adet termometresi var. Ürünün tabanına bağlanıyor, iç kısmına ve e, içerisindeki suyun derecesini sürekli gösteriyor. Ürün içerisindeki suyu sıcak tutmuyor fakat derecesini her an buradan görebiliyorsunuz. Yani e, ısınmış soğumuş suyu bu şekilde çok kolay ayarlayabilirsiniz. Öncelikle yüz derecede ısıtmasını sağlayıp daha sonra da atıyorum istediğiniz derecede kullanabilirsiniz. elli derece, altmış derece soğuduğunda bunu bu şekilde alabilirsiniz. Ürünü açacak olursam şöyle bir butonu mevcut. Butonuna bastığınızda ürün direkt açılıyor. Ürün içerisinden sevdiğim özelliklerden bir tanesi bir adet filtresi çıkıyor şu şekilde. Bu filtre yardımıyla kaynattığınız sudaki e, yabancı maddeleri varsa temizlemiş oluyorsunuz. Ürünün iç tarafına geçecek olursam çok kalın bir çeperden oluştuğunu söyleyebilirim. Evet, belki kendi kendine sıcak tutma gibi bir özelliği yok. Fakat o kadar kalın ve çelik bir çeperden oluşuyor ki içerisindeki suyunu geç soğutacağını düşünüyorum bu sebepten. İçini görebiliyor musunuz bilmiyorum ama içerisinde termostatı sağlayan metal bir aksam var. İçi bu şekilde. Tipi zaten çok güzel açıkçası. Bu kadar kalın olmasının sebebi dediğim gibi çeliğinin e, epey bir, yani çelik duvarın epey bir kalın olmasından kaynaklanıyor. E, tabanını incelemeye geçecek olursam klasik bir taban. E, arkasında şöyle kabloları saklayabileceğiniz bir alan mevcut. Ve aynı şekilde kabloyu da şuradan geçirebiliyorsunuz. İstediğiniz uzunlukta kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde. E, açma kapama butonu mevcut. Buradan açılıyor. E, daha sonrasında da dediğim gibi derecesini seçip oturttuğunuzda kettle'ınız çalışıyor olacak. Ee, bunun dışında e, bu rengin ismi Onyx Black.
Ürünün birden farklı rengi mevcut. Ben bu rengi tercih ettim. Mat siyahı vesaire gibi bir sürü rengi var. Biraz motor kalitesinden bahsedecek olursam bu ürün D C motor kalitesine sahip. KitchenAid'in tüm motorları gibi. D C motor kalitesi ise düşük bir akımda dahi çok yüksek bir enerji sağlayan kalitede bir motor yapısı. Genellikle küçük ev aletlerinde A C motor sistemi kullanılır. Fakat KitchenAid tüm ev aletlerinde D C motor sistemi kullanıyor. D C motor sistemi çok daha güçlü bir motor sistemi. Çok düşük akımla bile çok daha yüksek enerji sağlayışı gerçekleştiriyor ve aynı şekilde enerjide tasarrufta da e, büyük bir verimlilik etkisi mevcut. Bunun dışında ürünün üç yıl garantisi mevcut. Bu garanti sadece Türkiye'de değil birçok Avrupa ülkesinde de geçerli ya da aynı şekilde Avrupa ülkesinden satın aldığınız, belirli ülkelerden satın aldığınız ürünlerin garantisi Türkiye'de de geçerli. Bu ürünlerin listesini aşağıya açıklama kutusuna bırakıyor olacağım ben. Bunun dışında Artisan serisinin şöyle bir özelliği var. Artisan serisi tamamen profesyonel mutfak için tasarlanan bir seri. O yüzden e, ürünleri çok daha uzun ömürlü ve çok daha kaliteli. Yani ürünün estetikliği zaten e, ürünü açıkçası birçok üründen ayırıyor ve ön plana çıkarıyor. E, ben de bu yüzden tercih ettim. Bu ürünle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.